Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Universal Stüdyoları tarafından yapılan animasyon filminin figürünü inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada geçmeden önce ufak bir duyuru. Arkadaşlar, Black Panther'ı canlandıran kişi hayatını kaybetti. Onu sevgiyle anıyoruz. Ruh mekanı cennet olsun diyoruz ve geçelim. Arkadaşlar, figürümüz böyle. Hızlı hızlı geçelim ki video biraz kısa ve öz olsun. Böyle kafası 190 derece dönebiliyor. Önünde bir bandarası ve yani bu köpek gayet güzel. Yani bu figürü koleksiyonerseniz size tavsiye ediyorum. Burger King'den çıkıyor zaten. Yani güzel. Ben Burger King koleksiyonu yapıyorum çoğunlukla arkadaşlar. O yüzden bütün figürlerim Burger King'den. Bir de ben Letgo'dan alıyorum figürlerimi arkadaşlar. Bakın figürüm. Yüzüne baksanız abi, çok fena gerçekçi ya. Bak oğlum, efsane. Arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.